Lovest T V'den herkese merhaba. Bugünkü konumuz biraz farklı olacak. Bugün Kübra Hanım'la karşılıklı soru çekip birbirimize cevaplayacağız. Bu arada soruları ikimiz de bilmiyoruz.
Vallahi ben heyecanlıyım.
Sürpriz oldu. Ekip tarafından hazırlandı. Şimdi Kübra Hanım soruları çekecek, bana soracak, ben de soruları buna soracağım ve cevaplar ne olacak beraber göreceğiz, merak ediyoruz.
Konuları da bilmiyoruz bu arada, değil mi?
Konu da bilmiyoruz.
Bayağı böyle sürpriz.
Bayağı karışık karışık bir şey. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Evet, böyle şimdi özel soru gelirse bak rengin kırmızı, kırmızı olma diye.
İşte o yüzden kırmızı giyindim diyormuş.
<laughs> Tamam. Evet, o zaman ilk önce ben çekeyim tabii ki.
Hadi bakalım.
Evet, bakalım ilk sorumuz neymiş? Günde kaç kere benim cildim için hangi kremi önerirsiniz sorusunu duyuyorsunuz.
Hmm, günde kaç kere? Bayağı sık duyuyorum bu arada bunu. <laughs> Yani güzel sözlerden çok böyle şeyler duyuyorum denebilir. Ee, bu arada bu tabii şöyle şaka bir yana hep sorsunlar istiyorum ben. Bazen onlar sormadan da söylüyorum. Hani hastalarım böyle Instagram'dan, sosyal medyadan duyup duyup da bir şey alıp süreceklerini hep bana sorsunlar. Ben asla rahatsız olmam.
Evet, hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Bakalım soru ne gelecek?
Bakalım.
Cevabım hayır. <laughs>
Aa, güzel bir soru.
Hı hı.
Sizin veya aileniz için özel bir gününüzde ameliyata girmek zorunda kaldınız mı?
Çok oldu bu arada.
Ya.
Gerçekten çok oldu. Öyle kaçırdığım özel günlerimiz de oldu. Direkt şeyden özel güne gidip oradan çıkıp girdiğim de oldu. E, tabii öncelik sağlık diyoruz, hastalarımızın sağlığı diyoruz ama evet çok sık oldu gerçekten.
Evet, bu da bizim işimizin. Evet, sıra kimde? Sizde.
Ben de.
Hı, ben alıştım soru sormaya, ben sorayım.
Evet, şimdi... Ama ben de böyle şey çekiyorum. Cilt sağlığınız için vazgeçemediğiniz üç kural nedir?
<gasps> Size hep bilimsel sorular geliyor bana şu an.
Evet, buraya öyle mi yazdınız yoksa hepiniz?
<laughs>
<laughs>
Benim sevgilimi merak ederlerken özel sorular size gelecek galiba.
İki. Evet, hadi bakalım. <laughs>
Bir daha soruyu alabilir miyim şu an? Soruyu unuttum.
Cilt sağlığınız için vazgeçemediğiniz üç kural nedir? Salatalık. Sabahları salatalık, limon suyu.
Limon suyu, buz. Tabii yediğimiz şeyleri yiyoruz sadece, yüzümüze sürmüyoruz.
<laughs>
Ee, şimdi ciddi olana geçersek ben mutlaka güneş kremi kullanırım. Ee, makyaj yapacaksam mutlaka makyajımı temizlerim. Bir de böyle e, Daha az aşamalı bir cilt bakım rutini oluştururum.
Ya bu arada şey geri gelmişken geçen gün benim kız arkadaşıyla beraber yüzüne salatalığı soymuşlar, koymuşlar. İkisi, ikisinin videoları var. Ben çektim böyle. Güzellik maskemiz diye yapmışlar. Nereden gördüler bilmiyorum ama salatalık deyince şey oldu.
Yapıyorlar. Yapıyor, çok meşhur öyle şeyler. Kahve telvesi koyanlar, işte yani pirinç.
İşte ner, ner, nerelerden ne bekliyoruz kısmına geliyor.
Evet, biraz öyle.
Evet.
İşte sosyal medyanın etkisi bu oluyor.
Tamam.
Hadi bende sıra.
Sen de mi öyle oldu?
Hadi bakalım, nasıl bir özel soru? Bakalım kim kimi kızartıyor.
<laughs>
Hocam, burnumu yaptırsam annem artık beni tanımaz mı?
Tanımaz. <laughs>
<laughs> Sen bile kendini tanıyamazsın.
Sen bile kendini tanıyamıyorsun. <laughs>
Tabii amacımız başkalaştırmak değil bizim.
Şimdi benim bir arkadaşım var. İşte yurt dışında yaşıyor ve Türkiye'ye geliyor. Böyle annesiyle babasını görüyor. Karşılama falan şeyde. Ya diyor, babam galiba diyor annem aldatıyor falan diyor. Annesi ameliyat olmuş, gençleşmiş. Annesini tanıyamıyor. <laughs> Sonradan babam galiba aldatıyor annemi falan diyor.
Havaalanı için yeni fotoğraf çektiriyorlar ya, giderken tanınmıyor hastalar.
<laughs>
Onun gibi bir şey oldu bu.
Evet.
Hadi bakalım.
Retinol gerçekten mucize mi yoksa sadece sabırsız insanların cildini kızartan bir ajan mı?
E, retinol gerçekten güzel bir şey ama şu konuda haklılar. Eğer ki yanlış ürünü ve yanlış şekilde kullanırsanız aynı benim elbisem gibi gerçekten hastaların yüzü kızarabiliyor. O yüzden evet, mucize ama doğru kullanıldığı takdirde diyebiliriz. E ne yapalım, demek ki benimle ilgili özel şeyler değil, e, bilimsel şeyler merak edilmiş.
Vallahi kızlar bilmiyorum. Sen klinik, sen kliniktesin, muhtemelen kızları öyle yazmayın falan bir şey söylemiş olabilirsin.
Özel hayatım merak edilmiş. Vallahi hiç. <laughs> Zaten yoktum ya ben bu arada. Gamze dedim ki ben şu an hiç karışmıyorum, top sizde. Bana da sürpriz.
Tamam.
Ailenizden birisini ameliyat ettiniz mi ve ne hissettiniz?
Evet, ailemden şimdi <laughs> şey gibi olacak ama <laughs> en yakında bahsettiğim ablam ve eşimin ameliyatını yaptım.
<gasps> K V K K.
Aslında şöyle, orada şey biraz bir şey kalkıyor. İşte perde deyip hani artık o sonuçta bir hasta moduna giriyor ama ben aileden özellikle kritik kişilerin ameliyatının yapılmaması taraftarıyım. Atıyorum bir cerrah olsam, işte kardiyovasküler cerrah, kalp cerrah, ameliyat yapmam.
Hı hı.
Çünkü orada kritik karar vermen gerekebilir. İşte mesela hasta ölecek, aslında bırakman gerekiyor. Hani yapacak hiçbir şeyin yok.
Evet.
Eşin olduğun için e, ve işte yakın olduğu için bırakamayabilirsin. O kararı vermen çok zor olabilir.
Doğru. Duygusal.
Ama benim bizim işimiz estetik olduğu için bu, bu konuda bu konuda daha rahatım.
Başka kimseye güvenemem diyorsunuz.
Evet, rahat rahat yaptım yani, hiçbir şey yok. Her gün de kontrol ediyorum diye. <laughs>
Gayet iyiler. Elinize sağlık. Biz de gördük diyormuşum.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Sanırım güzel.
Ya niye böyle ya?
Yine.
Niye böyle?
<laughs>
<laughs> Hayır, ben bir tane daha çekmek istiyorum.
Tamam, buyurunuz efendim, buyurunuz.
<laughs> Bak hepsini çekerim yazmadıysanız kızlar.
Ben her soruyu açığım.
Yine aynı soru. Dermatolog olduğunuz için çevrenizden en çok hangi soruyu duyuyorsunuz?
Hocam, sizin cildiniz nasıl bu kadar güzel?
Oo, evet. Güzeldi. Tamam. Bu üzerine bir şey konuşma artık. <laughs> Çekebilirsin.
<gasps>
Hadi bakalım.
Meme estetiği yaptıran hastaların en büyük korkusu ne oluyor?
Ya buradan gel işte ya.
Sonuç mu yoksa dedikoducu komşu mu?
<laughs> Oo.
<laughs> Ya da kıskanan komşu da diyebiliriz mesela.
Ya e, memesinde tabii herkesin kaygısı aslında e, sonuç oluyor. Sonuç güzel olursa herkes kıskanabilir, herkes yorum yapar. O konuda bir şey yok ama önemli olan burada kişinin kendi mutlu olması. Aynaya baktığı zaman sonuçtan mutlu olması. Bazen bir tedirginlik olabiliyor e, hastalarda.
Ama genelde ben meme operasyonu sonrası mesela hep söylüyorum hani memnun olmayan ve mutsuz olan görmedim hiç.
Yaptırınca da yaptırınca da biraz daha dekolte giyip komşusuna eğilerek böyle hani aa falan.
Kıskandırabilir.
<laughs> Evet, sıra bende.
Evet, sizde.
Hadi bir özel soru gelsin hadi.
Aa, niye ben size özel hayatımı hemen video çekeyim?
Ben <laughs> ben kremi sadece sabah sürüyorum. <laughs> Akşam yüzüm küstüğü için mi sivilce yapıyor diye bir soru var ya.
E, cildimiz de e, hassas tabii, ruhumuz gibi. E, tabii bir sürüp bir sürmezseniz, e, bir ilgilenip bir ilgilenmezseniz evet trip atabilir size.
O.
O yüzden ne diyoruz? Düzenli ilgi, alaka.
Düzenli.
Kadınlar özen istiyor. Cildimiz de öyle.
Seversen şey pardon o başka bir şey değil. <laughs>
Dönerse senindir vardı bir tane ama.
Evet evet. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diye. Bu genel hani genel şeyle ilgili.
Evet, biraz öyle.
Sen cildinle ilgilenirsen gayet güzel olur.
Evet.
Bakmazsan farklı şeyler, sonuçlar ortaya çıkabilir. Evet, hadi bakalım. Bir tane daha özel bir şey geliyor, geliyor, geliyor. Evet. Bunu büyük yapmışlar, onu küçük yapmışlar. Muhtemelen öyle bir hile var mı acaba?
Yo, bence aynı kalıp.
Yok değil mi?
Hayır canım, hayır.
<laughs>
Lütfen. Ay vallahi.
Yine mi?
Çok güzel.
<laughs> Ay seni merak etmiş, beni merak etmişler. Niye acaba? <laughs>
Asistanlık döneminizde unutamadığınız bir olay var mı?
Evet. Oo.
Çok.
Çok olay var. Şimdi burada anlatamayayım. <laughs> Ama en güzel tarafı, şimdi asistanlığın ben hala çok seviyorum. Bu da çok yıprandık. Asistanlık bizim cerrahide falan çok zordur.
Yorucu.
Ee, unutamadığımız geceleri çok ameliyata girerdim ben. Onları unutamıyoruz. Gece yaralanmalar. Ama bir olayı anlatacağım ama tabii bu olayı ne kadar yayınlayabiliriz <laughs> bilmiyorum. Bir aldatma olayı. Şimdi benim o zaman şey e, kıdemliyim. Ben aradı bir çömezimiz. Hoca abi dedi işte de acilde bir tane vaka var dedi. Tarif ediyor. Tarifi şöyle. El yaralanmış, testis yaralanmış ve penis yaralanmış. Ondan sonra işte böyle bir yaralanma var falan dedi. Ben de şey dedim, kadın nerede dedim. Abi ne dedi? Bu, bu dedim, belli dedim baraj kurmuş. Korumaya çalışmış ve vurmuşlar oradan. Hani şeyi bu. Ondan sonra abi dedi kadın falan yok dedi. Sadece hasta tamam ben geliyorum dedim. Ha şimdi biz gidiyoruz. Ha değerlen ameliyat alıyoruz. Bir gittim, tam gittiğimizde kadın da geldi. Kadın da göğsünden vurmuş adam. Ee, şeyde. Onun da akciğerle ilgili problemleri vardı.
Tabii biz ameliyatta elini işte neyse kurtardık. E, testisler gitti, penisin bir kısmı gitti falan derken böyle bir şey var. Sonra olayı, hikayeyi adam şöyle anlatıyor. Ben diyor yaptım diyor, gittim diyor adamdan özür diledim diyor. <laughs>
Vicdan, vicdan yapmış.
O da, o da beni vurdu diyor. Ama olay şöyle bir şey var. Şimdi tabii yaralanmaları falan çok bilmezsiniz. Eğer kıyafetle yaralanmışsa bu yaranın içine girer. Yani orada mutlaka kıyafetlerin parçasını bulursun.
Hmm.
Bizde bir parça yok. Adam çıplak yakalanmış yani.
Hmm. O zaman iş üstüne yakalanmışlar galiba.
<laughs> Evet yani. İş üstünde yakalanıp adam da dola, dolapta yakalamış.
Hangisi daha iyi bilemedim şimdi.
İkisini de vurmuş. Olayın şeyi bu. Neyse kötü kötü bir şey ama hani evet film sahnesi gibi yani aynen öyle.
Tam bir böyle film, tam film sahnesi yani. Geçmişler olsun diyelim.
Evet.
Ya şike var ya. Neyse artık ne yapalım.
Sormayacağım bunu. Bir tane daha, bir tane daha çekeceğim. Ben kendim sorayım mı? Soruyu değiştireyim. <laughs>
Şike.
İşiniz gereği ailenize ve yakınlarınıza sürekli müdahale eder misiniz? Cildinizle, cildiyle ilgili veya yapacaklarıyla ilgili müdahaleniz olur mu?
Hiç etmiyorum ben. Ben de şöyle bir şey gelişti çünkü. Hani böyle iyi niyetle bile söylesen ne bileyim incitebilirsin. Ya istemiyor olabilir. O yüzden ben artık şöyle düşünüyorum. Hiç kimse bana fikrimi sormadan, bir şey söylemeden olumlu ya da olumsuz yorum yapmıyorum ben. Hep ters yapıyor çünkü.
Evet, mantıklı. Çok da karışmamak lazım. Herkes bildiğini yapsın.
Aynen ya.
<laughs> Soru, soru, soru sorunca cevapla yani.
Herkes kendi...
Bence de hiç.
Evet ya zaten sormasınlar da mümkünse yani. Ben unutmak istiyorum bazen çünkü dermatolog olduğumu falan.
Ben şu an doktor olduğumu unuttum. Bana gelen sorular öyle gibi. <laughs>
Biraz heyecanı arttırayım.
Ben de hepsine bakayım bu arada. Hangi şeyse onu çekeyim.
<laughs> Hocam, estetik ameliyatlar modaya göre mi değişiyor? Yoksa her dönemin ayrı bir ideal güzellik anlayışı mı oluyor? Evet, size gerçekten e, güzel sorular.
Evet, bu soru şeymiş. Bilimsel bir soru.
Güzel bir soru.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Ya, moda mutlaka etkili bu arada. Ee, şimdi moda biraz daha hızlı değişiyor. Sosyal medyanın gücüyle, işte dijital kısımla beraber çok hızlı değişebiliyor. İşte mesela önceden sıfır beden mankenler ünlüydü. Şimdi biraz daha şey değişti. Algı biraz daha e, ne derler, poposu olan, hani biz de çok yapıyoruz, daha göğsü büyük falan değişiyor.
Evet. Daha göğsü büyük olan, evet.
Zamanla muhtemelen bunlar tekrar değişip eski haline gelecek. O popolar tekrar küçülecek gibi geliyor bana hani. Ama onun dışında yüzle ilgili trendler değişiyor. İşte bazen bakıyorsun daha doğal görüntü, şimdi daha agresif bir çekici bir görüntü istemeye başladılar. Bu zamanla her şey değişiyor. Şu an biraz daha sanki böyle doğallığı gibi bir, bir, bir pik yaptı bu.
Doğala dönüş var gibi.
Herkeste bir o üst görüntü oldu. Böyle olabildiğince fake görüntüler.
Evet. Bir maksimuma çıkıldı o gariplikler.
Şimdi biraz daha gelen hastalardan bakıyorum, daha doğala yakın sonuçlar istiyorlar. Muhtemelen bu doğallaşacak, bir süre sonra tekrarlayacak. Hani tarih tekerrürden ibarettir diye bir şey var yani.
Değil mi? Doğru.
Böyle olacak.
Bir sıkılıp sonra tekrar bir şey olacak gibi.
Aynı olacak.
Evet. Bakalım. Ben de heyecanlandım şimdi, stres oldum. Ne ara zor soru gelecek diye.
Hepsini çekiyorum bak.
Kız gerçekten hiç özel soru sormadınız mı ona?
Hayır, soruldu diye biliyorum Gamze.
Ben ne bileyim, ben...
Ama siz çekemediniz.
ben...
Nasıl yapamadınız anlamadım.
Ha bak bunu sorabilirim yani.
Heh.
Eğer bir günlüğüne başka branş seçme şansınız olsa hangi, hangisini seçerdiniz?
Plastik cerrahi.
Teşekkür ederim. Yer değişelim istersen. <laughs> Bugün sen hastalar. <laughs> Yarın ameliyatını ben yaparım. Sen bugün kararını ver. <laughs>
Ben görüşmeleri yapayım.
Görüşmeleri yap sen tanıyı koy. Yarın ameliyatları ben yaparım. <laughs>
Yani ben dermatolojiyi çok seviyorum bu arada. İyi ki dermatolog olmuşum. Ama e, sizle çalışmaya başladıktan sonra da aa evet plastik cerrah da olurmuş dedim yani.
Te te teşekkür ederim.
Bilmiyormuşum. İşin güzel tarafını sizle gördüğüm gibi bir şey oldu.
Teşekkür ederim gerçekten. Te teşekkür ederim. Evet.
Şöyle karıştırmıyorsunuz ya Yücel Bey. Şöyle yapın. Öyle olunca.
E, tamam, en ağırını çekiyoruz.
Aa, size de aynı soru geldi. Bir günlüğüne farklı meslek yapacak olsanız, farklı meslek.
Ne geldi? Meslek.
Tercihiniz ne olurdu?
Rehber olmak isterdim.
Tur rehberi.
Ben dünyayı gezerdim yani.
Hmm.
<laughs>
Ben size ne düşündüm bir anda biliyor musunuz?
Ne? Psikolog. <laughs>
Hayır. Neyse ben inşaat mühendisi diyesim geldi.
İnşaat mühendisi mi?
Ve müteahhit inşaat mühendisi falan.
Ya sen ne yaptın ya? <laughs> Yok ya, öyle şeyim yok, ben inşaatla ilgili şeyim yok ama e, mesela psikologluğu severim bu arada, hastalarla falan da zaten e, konuşma şeyimiz var.
Biz onu zaten şey olarak yapıyoruz, ek olarak yani.
E, ek olarak, ek olarak yapıyoruz ama ben biraz daha belki insanlardan uzaklaştığım için bu doğayla ilgili şey olduğu için biraz rehber dediğim şey o.
<laughs> Ek işimiz gibi.
Hani gezme e, kısmında belki bilgilendirme o şekilde olabilirdi.
Burada eğlenceli olmuş hakikaten.
Evet evet yani.
Kimdeyiz?
Yok ben bendeyiz.
Sizde. İşte karıştırın şöyle Yücel Bey bakın.
Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım.
Totem yapın. Heh. Bak şimdi çok güzel bir soru gelecek. Geldi.
Eğer dermatologların bir süper gücü olsaydı siz hangisini seçerdiniz?
Dermatolog süper gücü. Derma.
Evet.
Hmm.
Dokununca güzelleştirme.
Yani güzelleştirme kısmını yapıyoruz bence de ben şey derdim. Skarları iyileştirmek derdim mesela.
Hmm. Oo böyle.
Her türlü akne skarı olur, yara izi olur. Çünkü diğerini zaten bir noktada yapıyoruz.
Sen mucize, evet o kısımda.
Ama süper güç dersek skar iyileştirme.
Ben de mesela süper gücüm olsa dokununca her şey olsun bitsin, yarın devam etsin mesela hayatını, hani bütün ameliyatları yapıyoruz.
Değil mi? Hemen iyileşme süresi güzel olurdu.
Hemen onu, onu evet.
O güzel olurmuş.
Bir tane daha soracağım ben sana. Bu soru, bu soru, bu, ha işte.
Hadi sorun ya, sorun. Hadi hep siz sorun ya, tamam.
Bunu Gamze hazırlamış. <laughs>
Ulan soruları Gamze hazırladı. Ne sordu acaba?
Gamze, sen Kübra'dan korkuyor musun? Sorular <laughs> Soruların hep böyle. Cildinize uygulamadan önce bir ürünü test etme ritüeliniz var mı?
Benim yok. Ama hastalarıma öneriyorum hassas ciltleri varsa. Önce diyorum ön kolunuzda deneyin. Burada hassas bir yer. Burada deneyip sonra kullanabilirsiniz.
Ben küstüm, sormuyorum sen sor.
<laughs>
<laughs>
Ama ben her şeyi sürüyorum.
Tamam.
Olacaksa diyorum tedavi ederim.
Tamam, tamam. E, o.
Sıkıntı yok. Ama Yücel Bey niye? Bence yine de eğlendik. Niye küstüm oynamıyorum? <laughs> Aa, çok güzel bir şey daha geldi. Şimdiye kadar aldığınız en sıra dışı hediye neydi?
Oo. Çok güzel soru bu soru.
Çok güzel soru bu arada.
Evet.
En sıra dışı. Bence ben almadım mesela en çok sıra dışı bir hediye.
Sıra, sıra dışı bir hediye. Evet, bence sıra dışı şu an aklıma gelmiyor böyle sıra dışı bir hediye.
Benim de gelmedi bu arada. Sıra dışı.
Gerçekten.
Almamışım demek ki. Hiç özel hissettirilmemişim.
Ben sadece şöyle bir şey var. Ben hediyeyle ilgili çok şeyim yok bu arada. Hani işte olsun olmasın falan çok da e, taktığım bir kısım değil. Sadece birisinde e, beni kandırıp, o zaman öğrenciydim. Ya arkadaşımın doğum günü hediye alacağım deyip, hediyeleri benim üzerinde deyip aslında hediyeleri kendim almışım ve gerçekten benim için sürprizdi o.
Aa, güzel olmuş.
Yani başka bir arkadaş geliyor diyor ki ya ben birisine hediye alacağım diyor. İşte sevgilisine hediye alacakmış. İşte bedeni de bana uyuyormuş. Ya işte baksana işte ben nasıl alacağım, ne yapacağım falan. Ben de gayet gayet ya tamam işte işte ne giydim falan işte tamam bu güzelmiş bak bunu al falan şöyle. O hediye aslında benimmiş.
Bir de gıcıklığına kötü bir şey seçseydiniz.
Ya işte yani böyle bir şey oldu yani hani sürpriz olmuştu.
Sevmediğiniz biri. Düşüneyim ben.
Daha sıra dışı değil ama hani ben beklemediğim bir şeydi o yüzden.
Sıra dışı. Sürpriz. Ben de hiç sıra dışı hediye almamışım. Yok yani ben de şu an düşünüyorum da. Aklıma gelirse bir sonraki videoda söyleyeceğim. Ay çok güzel soru. on yıl önceki kendinize ne söylemek isterdiniz?
Oo, on yıl önce. Bu sorular <laughs>
<laughs> Özel hayatımızı masaya yatırdık şu an ve psikolojimizi.
on yıl önce ne ya benim üç, ne?
Ben ne derdim biliyor musun? Evlenme. Nasıl?
Ya ben evliydim bu arada on yıl önce de.
İşte ben on yıl önce işte evlendiğim gibi şey.
Sen, sen evlenme derdin.
Ben kendime şey derim, evlenme kızım. Niye evleniyorsun bu yaşında?
Benim üç, benim on yılda üç çocuğum oldu ona göre. <laughs> Gerçi çocuk vardı. <laughs> Bence hayatı bu kadar da kasmaya gerek yok diye söyleyebilirdim belki.
Biraz rahat olmak.
Daha biraz daha rahat olma, evet.
Peki.
Yani her şey olacağına varır. Bazen e, zorluyorsun falan aslında olan ya bir yıl önce bir yıl sonra yine bu oluyorsun olmuyor.
Olacağına varıyor.
Zorlamadığın zaman oluyor. Bazen hayat akışına bırakmak gerekir diye düşünüyorum.
Doğru. Akışa bırakmak lazım. Evet. Çekecek misiniz? Kendiniz soracaksınız.
Peki sen sordun on yıl önceki gerçekten sen sen evlenme mi?
Dedim ya, evlenme derdim.
Niye öyle diyorsun?
E, evlenmeseydi. Ne gerek vardı o yaşta evlenmeye?
E şimdi tam evlendin, şimdi sen bekarsın yine bekarsın.
Ama yani ne gerek vardı?
<laughs> Değişen bir şey olmadı. <laughs>
Hayır, ne gerek vardı bu maceraya yani?
Hayır bir tane çocuğum var.
Biraz daha bekle derdim ya.
Ara, hayır, arada bir çocuğum var en azından. Bak şanslısın.
Biraz daha bekle, ne acelem var?
Yine bekarsın.
Hani niye acele ediyorsun? Hakikaten bu arada bunu derdim ben aslında, hani evlenme işin şakası.
<laughs> Evlenme.
Hani birazcık daha, hani ben de aslında sizinkine benzer bir şey. Biraz daha hayatı böyle ağırdan almayı isterdim. Hayatı ağırdan al derdim yani. Sakin ol derdim. Heh.
Hayatında bir geri al tuşu olsaydı en çok hangi anda basardın? Geri al tuşu olsaydı.
Hangisine basardım?
E tamam, az önceki şeyimi de çürüttünüz. Evlendim, çocuğun oldu. Tamam, o da gitti. Ya bu arada ben üniversiteye geri dönerdim bu arada, biliyor musunuz? Üniversite yıllarımı. Çünkü tıp fakültesi seçmek de doğru karardı benim için. Ama üniversite yıllarına geri dönüp üniversite hayatımı bambaşka yaşamak isterdim.
Bambaşka yaşamak derken?
Yani mesela ne bileyim o dönem işte yurt dışına Erasmus'a gidenler olurdu mesela. Hani benim hiç o ara öyle bir şeyim yoktu. Böyle Trabzon'a, İstanbul'a gitmişim. Hani böyle onun hep böyle bir şeyindeydim. Hani İstanbul hayatı benim için çok cazipti. Ama mesela şimdiki aklımla gitseydim kesinlikle üniversiteye geri döner farklı bir üniversite hayatı yaşardım.
Üniversiteye geri dönerdin. altı yıl değil on iki yıl okurdun.
Hayır ya ben hayır bir sene, bir sene fazla ne olacaktı ki yani?
<laughs> Uzat da uzat bitmesin canım. <laughs>
Ben o, evet ona dönerdim.
Bak şöyle bir soru var. Tıp fakültesi boyunca kaç kere ben ne yapıyorum burada dediniz mi?
Dedim ben. Dediğim oldu. Oldu yani.
Vallahi ben demedim ya bu arada böyle bir soru.
Benim oldu.
Ya düşünüyorum da benim biraz şey geç. Ben bu arada son sınıf biliyorsun internken hemen hemen ders çalışmadım diyebilirim. Çünkü öğrencilik yılının son şeyi. Hayatımı yaşayacağım. Zaten stajlara falan çalışıp geçiyorsun. Bazıları T U S için oturup çalışıyorlardı bizim arkadaşlar.
Ben oydum.
Ben T U S'u iki yıl sonra kazandım. Şeyken, pratik hekimi kazandım. O zaman da oturup altı ay çalıştım hani hakkıyla. Günde on beş saat kadar mesela. <laughs> Yani.
İşte ben onu şeyde yaptım. Yani son sene yaptım.
Tamam.
O yüzden ee, bence de güzel.
Bence güzel sorulardı ama benim sorular daha iyiydi. Bu arada bir öncekinde bir öncekinde
E tam bir tane daha alın çekin. Buyurunuz efendim. Buyurunuz. Ben açığım. Bakalım. İşte bak sorun Yücel Bey'di bugün.
ben çekemiyorum herhalde ya.
Siz beğenemediniz soruları.
Vallahi.
Ne var aklınızda siz sorun. Resmen hile ortaya çıktı şu anda.
Abi şöyle
Bütün sorular <laughs> taş çalma gibi kaldı.
ben hepsine hepsine baktım artık.
<laughs>
Hepsine baktım. Tamam. Yok bu arada arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Gayet güzel soru, sorularınız güzel olmuş.
Bence de güzeldi.
Aa evet.
Varsa aklınızda soru sorun şöyle değişik güzel.
Mesela hiç sırf karizmatik görünmek için stetoskopu gereksiz yere boynuna astınız mı diye.
Astım tabii.
<laughs> Öğrenciyken hep yaptığımız şey buydu zaten.
Yaptık yani.
Hani bir önlük giymek.
Bir de üzerine stetoskop.
Ondan sonra zaten o
Peki hiç şey yaptınız mı siz? Hani mesela bazen hocalar dinletirdi. Duydun. <laughs> Evet evet duydum ama aslında çok da bir şey duymadığınız.
yani işte o, oluyor oluyor yani.
Benim oldu mesela.
Orada bir ses var diyor. Tamam var bir ses duyalım.
Evet var. Evet anlıyorum.
Şimdi e, bir önlük giymek karizma görünmek için. Çünkü önlük giyince herkes şeyde hastanede yol gösteren sen oluyorsun. Sana önlük var diye sana yol işte o burada burada. Sonra stetoskop takıyorsun bir süre sonra dördüncü, beşinci sınıflarda. Öyle gezerdik. Hatta benim bir şeyim var. Bizim bir arkadaş böyle caddede gezmiş.
Yok artık.
Boynunda stetoskopla.
<laughs> Bu biraz abartmış.
<laughs> Ay işi abarttım. <laughs> İşi abarttım.
Açılın ben doktorum.
<laughs> Ben ee, de, teşekkür ediyorum Kübra'cığım. Soruların gerçekten çok güzeldi. Ben de böyle ben çok bilimsel sorular sordum sana ama senin soruların gayet güzeldi.
İşte hastalarımız için hepsi.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Evet, bir programın daha sonuna geldik.
Ee, diğer programda görüşmek üzere. Valla çok ilginçti sorularınız. Ee, ben bir sonraki soruda biraz daha özel, bunu yapalım bu arada tekrar.
Tamam.
Ee, daha özel sorular, böyle hastayı, hastayı ve hastalığı kenara bırakıp kişisel sorular.
O zaman biraz hazırlanmamız lazım.
Sen, o zaman şöyle, sen bana hazırla, ben sana hazırlayayım.
Tamam, anlaştık.
Tamam mı? Öyle olsun.
Ne kadar özel.
Ha, efendim?
Ne kadar özel.
Ya işte açıklayabildiğin kadar canım, burada her şeyi de <laughs> o kadar da değil.
<chuckles>
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.